Miya Solicitors'ın kıdemli avukatlarından Şadiye Arslan her hafta olduğu gibi Ajans Britanya izleyicilerini hem tarihi hem de hukuki konularda bilgilendirmeye devam ediyor. Bakalım kendisi bu hafta bize neler anlatacak. Değerli izleyiciler, Londra'daki en başarılı Türkiye'li avukatların başında gelen avukat Şadiye Arslan'la beraberiz. Bu güzel güneşli Londra gününde Chancery Lane'de buluştuk. Ee, öncelikle e, Royal Courts of Justice'te üç tane çok değişik dava gerçekleşti geçtiğimiz haftalarda. İlk önce tazminat davasından bize biraz bahsedebilir misiniz?
Evet Yasemin'cim, dediğin gibi çok ender görülen güneşli günlerden birindeyiz Londra'da ve Londra'daki mahkeme avukatlarının ofislerinin bulunduğu Chancery Lane'deyiz. Böyle ilginç mimarisi olan güzel bir yer. Ve geçen hafta İngiltere'nin Yüksek Mahkemesi'nde, Royal Courts of Justice'te üç tane e, ilginç dava görüldü ve öncelikle tazminat davasına değinmek istiyorum. Görülen tazminat davası şu. E, İngiltere'nin Poole denilen bölgesinde belediye evlerinin olduğu Council Estate dediğimiz e, yerde büyüyen iki çocuk e, dava açtılar ve şöyle dediler: biz yıllarca bu bölgede yaşayan, yani aynı blokta yaşayan e, aileler tarafından, e, onların çocukları tarafından rahatsız edildik. Bize hakaret edildi, bize saldırıldı, bizim hayatımız cehenneme çevrildi ve bu yüzden de biz psikolojik ve e, fizyolojik travmalar yaşadık ve biz bunu sürekli belediyeye bildirdik ama belediye hiçbir zaman ne bizi bu ortamdan aldı ne de bize bu eziyeti yaşayan, yaşatanları bu ortamdan aldı. Bir sivil kurum olarak e, bizce belediye bize olan görevini e, çiğnemiştir ve bu yüzden de tazminat istiyoruz diye mahkemeye başvurdular. Vurduklarında birinci mahkeme dedi ki hayır dedi, böyle bir dava görülemez dedi ve davayı dışarıya attı. Yani bu dava görülmez dedi. Daha sonra bu iki çocuğu temsil eden avukatlar davayı yüksek mahkemeye getirdiler. Dediler ki e, savunmaları şuydu. Ya böyle bir dava olamaz, herkes belediyeyi dava eder diye bu çocukların davasına bakmamak, gerçekleri duymamak, hakime inisiyatif vermemek adilsizliktir. Önce bir duyalım dediler. Çünkü çocuklardan biri intihara kalkışmış kendisine yapılan eziyetten dolayı, saldırılardan dolayı, küfürlerden dolayı, hakaretlerden dolayı, bu kampanyadan dolayı. Ve e, yüksek mahkeme şunu söyledi. Hayır dedi, bu çocukların dedi davası görülecek dedi ve her şey hakime açıklanacak dedi. İki taraf tarafından da savunmaları yapılacak ve hakimin vereceği kararda dedi.
Evet Şadiye Hanım, çok teşekkürler. Gerçekten de çok enteresan bir davaymış. Ben de öğrendiğime çok sevindim. İkinci bir davamız da aile hukukuyla ilgili. Bundan bahsedebilir misiniz?
Aile hukuku konusunda İngiltere Yüksek Mahkemesi'ne gelen dava şuydu. Ee, bir bayan yıllar önce çok e, başarılı bir işi e, Varmış ve e, bir e, bankacıyla evleniyor. Bankacıyla evlendikten sonra iki çocuğu olduktan sonra bayan e, bu başarılı işini bırakıyor ve eve ve çocukları büyütmeye, aile hayatının düzenli gitmesine fokuslanıyor. Daha sonra evlilik bozulunca e, bankacı olan eşi aile servetinden bazı kısımları alıp kendisi harcıyor veya yeni e, eşiyle birlikte harcamaya başlıyor, yeni arkadaşıyla birlikte. E, bayan bu işi mahkemeye getirdiğinde şöyle söyledi. Benim dedi, kocamın dedi bu sorumsuz harcaması öyledir ki dedi, şu anda kalan mahke- e, ailede kalan servet dedi bana verilecek dedi ve ona bir kuruş verilmeyecek dedi. Ve Yüksek Mahkeme bunu e, şey buldu. E, tamam dedi, bu olur dedi. Sebebi ise e, kocaya dönüp dedi ki sen yıllardır e, bu son üç dört yıldır çok sorumsuz harcama yapıyorsun evlilik bozulalı beri. Eşine bakmıyorsun, çocuklarına bakmıyorsun ve aile evi olsun ve aile e, emekli sandığında kalan para olsun, bunlarda eşin hakkı vardır dedi. E, ve İngiltere e, dünyanın boşanma başkenti olarak biliniyor. Sebebi ise İngiltere'deki hakimler, e, boşanma hakimleri diğer ülkelere göre, diğer ülkelerdeki hakimlere göre davanın gerçeklerine göre inisiyatiflerini uygulayabiliyorlar. O yüzden de basında görürsünüz işte e, Rusya'dan gelen milyonerlerin eşleri davayı burada açmak ister. İşte Arap milyonerlerin eşleri davayı burada açmak ister. Bunun sebebi e, budur.
Üçüncü bir dava da İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden çıkmasını ilgilendiriyor. Bundan bahsedebilir misiniz?
Ee, İzleyicilerimizin de çoğu izleyicimiz biliyordur. İngiltere'de Haziran ayında İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden çıkıp çıkmaması ile ilgili bir referandum yapılacak. Bu referandumda e, Avrupa Birliği'nde kalalım kampanyasının başını e, şu anki Başbakan David Cameron e, çekiyor. Avrupa Birliği'nden çıkalım e, kampanyasının e, başını ise e, Londra Belediye Başkanı Johnson ve e, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Iain Duncan Smith e, ve aynı zamanda Adalet Bakanı e, çekiyor Avrupa Birliği'nden çıkalım kampanyasını. Bunu hep birlikte göreceğiz ne olacak. Fakat mahkemelere yansıyan yanı şu. İtalya'da yaşayan bir İngiliz vatandaşı Yüksek Mahkeme'ye başvurdu. İngiltere Yüksek Mahkemesi'ne ve şöyle dedi. Ben on beş yıldır İtalya'da yaşıyorum. Fakat ben İngiliz vatandaşıyım ve bu referandumda oy verme hakkım olsun dedi. Ve e, Yüksek Mahkeme bu davaya bakacak gelecek haftalarda. Ve bu davadan çıkacak e, e, karar önemli. Şöyle ki önemli. iki milyon kişiye, İngiltere'de yaşamayan iki milyon kişiye e, oy verme hakkını e, çıkarabilir. Hepimiz birlikte bekleyip göreceğiz.
Hukuk köşemizde Avukat Şadiye Arslan gündemdeki önemli davaları bizlerle paylaştı. Kendisine çok çok teşekkür ediyoruz. Haftaya tekrar görüşürüz diyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok mersi.